Zıton Z P üç panelde hatalara bakmak için fault tuşuna basıyoruz. Bu şekilde paneldeki hataları görebiliriz. Takılı olan cihaz sayısına bakmak için menü tuşuna bir kere basıyoruz. Şu şekilde bire basıyoruz, ikiye basıyoruz, dörde basıyoruz, ikiye basıyoruz. Bu panel iki looplu. Birinci loop'ta on sekiz, ikinci loop'ta yetmiş üç tane cihaz var. Eve dönüş işaretine basarsak menüden komple çıkarız. Tekrar menüye giriyoruz. Takılı olan cihazlara bakacağız tek tek. Şifre iki bin. üçe basıyoruz. Taratmak için üçe basarsanız taratır, activate. Biz bire basıyoruz. Cihazların durumuna bakacağız. bin bir diyor. Buraya isterseniz bin on iki yazarsanız, yani birinci loop on ikinci cihaz. Enter. Bunu diyor görmüyorum ben diyor. Aşağı tuşuyla diğer cihazlara da bakacağız. sekizde heat dedektör varmış, ısı dedektörü. yedide de aynı şekilde. altıda smoke dedektör varmış. beşi görmüyormuş. dört yine ısı dedektörü, üç ısı dedektörü, iki ısı dedektörü. Bir de de yangın butonu varmış. Buradan üçe bastığımız zaman Enter'a basıyoruz. Bu cihaza direkt isim verebiliyoruz. Direkt isim yazmak için mesaja giriyoruz. Paneli taratmak için ise komple çıktık. Tekrar menüye giriyoruz. üçe basıyoruz. Tabi arızaları düzelttikten sonra taratıyoruz. üç, tekrar üç, Activate Points. Buna basıyoruz. Bu loop'ta kısa devre olduğu için bazen tarama yapmıyor, bazen de başlıyor. Şimdi mesela başladı, tarıyor. Bu tarama uzun süreceği için ben kapatıyorum videoyu.